Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bugünkü konumuz sosyal mühendislik saldırıları. Şimdi öncelikle bu sosyal mühendislik bir nedir? Bunu bir tanıyalım. Sosyal mühendislik saldırıları e, hedef kişileri manipüle ederek bilgi sızdırılmasını ya da sistemleri yetkisiz erişim e, sağlama girişimleridir. Kısacası böyle. E, bununla ilgili de bir eğitim e, gene ücretsiz olarak vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun, detaylı. Yani temel düzeyde bir sosyal mühendislik nedir? Bunu da anlatacağım. Şimdi ikinci e, yaygın yöntemler sosyal mühendislik saldırılarında e, phishing, e, impersonation, pretexting, baiting, tailgating gibi aldatıcı ve manipülatif yöntemler kullanılır arkadaşlar. E, bu yöntemlerin e, kaynaklarına internet üzerinden yazdığınızda ulaşabilirsiniz. Ekte P D F'leri paylaşacağım ben. E, bu P D F'lerde benim e, yapmış olduğum P D F'lerin üzerinden kopyalayıp internet üzerinden araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar bu yöntemleri. Burada temel bir e, bilgi güvenliği eğitimi verdiğimiz için bu detaylara girmiyorum. E, korunma yöntemleri ise farkındalık eğitimleri, şüpheli durumlarda bildirim, prosedürleri ve teknik güvenlik önlemlerini almak. Bizim amacımız da bu eğitimde bu arkadaşlar. Size temel olarak bir bilgi güvenliği sağladığımızda siz bunlarla ilgili e, endişelenmeye başlıyorsunuz artık ve bunlarla ilgili önlemler almaya başlıyorsunuz. E, bir dahaki dersimiz siber tehditler ve korunma yöntemleri olacak arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.